Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biraz oyun oynuyoruz.
Ama dokunmayın çok fenayım, baykuş tünemiş binaya.
Eğer bu videoya yüz bin like gelirse yorumlara yazın hangi oyunu çekelim diye.
Çörek aydın ayaktayım,
Şu an oyuna başladık.
ben bende değilim bugün.
Annemizin yanına gidiyoruz.
Kendimde değilim bugün ey. Ah anam sana doyamadım, kollarında yatamadım.
Ha, ev bulduk. İnşallah
Ey kaç gecedir uyumadım. Oy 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 oy.
Ay yanlış yere gelmişim.
Ah ben bende değilim bugün ey.
Annesine geldik ya. Tamam anne, açar mısın kapıyı?
Kendimde değilim bugün ey.
Açtım, gel oğlum.
Merhaba.
Hoş geldin, içeriye gir.
Yuppi.
Kızım oyun oynayamadı. Kendinize bakın.
Yuppi.
Kalkın, savaşın.
Yes. Oyun. Koşalım oyun.
Ben gideceğim. Son
Kızım hayır. Oğlum. Oğlum hayır.
Anne şimdi bana bir kızım diyorum bir oğlum diyorsun ya. <laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Ya kapıyı aç anne. Bak çok sinirlendi.
Gel bagaja koyalım. Gel oğlum.
Geldim evde sürelim.
Hayır oğlum.
Tuvalete girelim.
Hayır oğlum, ne yapıyorsun?
Ha tamamdır. Hadi kolay gelsin. Ben yatmaya dedi.
Aç şunu.
Anne o açılmıyor. Ben kilitledim. Daha bilmiyorum nereden açılıyor.
Oğlum arabanın...
Ya beni rahatsız ediyor ya. Evi tarayalım biraz da. Anam evi tarayalım. Ana annem beni gebertecek. Çıkın da gel gidin gidin.
Niye gebertme oğlum?
Biraz da futbol oynayalım arkadaşlar ya. Yorumlara bekliyorum, yazın. Hangi videoyu çekelim.
Oğlum neredesin? Niye beni görüyorsun? Aha, elinde kaldım. Benim.
Anam!
<laughs> Oğlum ya.
Anneciğim! Anneciğim! Ey oturuyor bir de çay kahve getireyim isterseniz.
Oğlum. Ulan beni görüyorsun.
Anne deli bakıyorsun anneciğim. Anam geldi. Anam anam. Tövbe estağfurullah. Kaçtım içeriye. Biraz. Anam yakalandık. Kapıyı aç. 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 Açın lan. Açın anam. Beni dövecek anam.
Oğlum beni rahatsız etme.
Arkadaşlar.
Bak oğlum.
Anam gel geliyor. Ya bir çık git, parkta oynayacağım ben. Kapıyı açar mısın? Parka gideyim. Evin bahçe parkına.
Hı, neredesin?
Ben buradayım.
Daha akşam olmaz.
Bana ne? Işınlanıyorum.
Tamam oğlum tamam. Yapma yoksa döverim seni.
Bana ne?
Oğlum. İşte dayak geliyor.
Ne? Gelsin, ben kapıyı açtım. Hadi bay bay.
Hayır.
Oynuyorum.
Akşam baban gelince baban seni dövsün diyeceğim.
De. Çiçenler gibi ne giyiyorsun ya anacığım? Anam çiçen çiçen anam çiçen. Arkadaşlar bu videoyu lütfen çok beğeniniz olsun.
Evet arkadaşlar, sizin için uğraşıyoruz lütfen.
Emeklerimizi boşa harcamayalım. Bu videoya eminim ki bir haftada veya iki haftada yüz bin like gelir ve aynısını çekeriz veya şey neydi, Brookhaven'ın korkuncu veya yorumlara yazarsınız siz isterseniz ya da hep beraber oynarız.
Sizin istediğiniz. Yani.
Karışık oynarız. Yorumlara bekliyorum.
Oğlum seni.
İster karışık oyun çekin, ister de şarkı.
Oğlum lütfen gitme oğlum.
Anne bekle ya.
Oğlum.
Çapuluz geliyor. Şimdi. Ah! Uzanmışım lan ben. Uzanak neyse.
Oğlum lütfen yorma beni.
Aa, anne! Bunlar kim anne? Anne!
Evet lan evet.
Anne! Anne! Bamla anne bamla! Bamla at. Neyse arkadaşlar bizim videomuz bu kadar. Cinler evi bastı.
Arkadaşlar sizin için devam edelim.
Arkadaşlar önümde bir tane cinli adam var.
Arkadaşlar.
Telefonla konuşuyor, polis sesi. Cinleri mi sesi yöneldim sen hayırdır? Anne bamla geldi önünde anne. Anne kaç. La benim o.
Ama evi, evi soydular ana. Karatistan geldi.
Bak.
Arkadaşlar bu videomuz komik oldu. Eğer çok e, sevdiyseniz cinler geldi anam bu anam. Anam ya beni niye banlıyorsun anne? Her seni. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.
Hayır.
Kalp atmayı unutmayın. Abone abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Like atın. Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. İyi günler diliyoruz.